Merhaba arkadaşlar. İlkokulum kanalındasınız. Ben Hamit Öğretmen. Bugün sizlerle dördüncü grup seslerimizden Ş sesiyle ilgili hece, kelime, cümle ve metin çalışması yapacağız. Hazırsanız iki sesli hecelerimizle başlayalım. E, Ş, eş, A, Ş, aş. Aş aynı zamanda yemek demek. İ, Ş, İş. Günlük hayatımızı kazanabilmek için yaptığımız çalışmalara biz iş diyoruz. O, Ş, oş. U, Ş, uş. Ü, Ş, üş. Şimdi de tersten gelelim. Ş, Ş, Şa, şa. Şi, şi. Şo, şo. Şu, şu. Şü, şü. Şimdi üç sesli hecelerimizi yapalım. Şa, ı, şal. Ninelerimizin sırtlarını örttükleri bu örtünün ismine şal diyoruz. Şa, n, şan, şu, t, şut. Futbolda topa vurmaya biz ne diyoruz? Şut. Kaleye doğru çekilmişse şut oluyor. Ş, n, şen. Bakın buradaki çocuklar ne kadar şen. Şenlik kelimesi de buradan geliyor çocuklar. Şı, k, şık. Temiz ve düzenli giyinmek şıklıktır. Bakın bu adam çok temiz ve düzenli giyinmiş. O zaman bu adam çok şık. Şa, ş, şaş. Bakın bu penguenin gözleri şaş. Eğrilik, gözdeki eğriliğe şaşlık denir. Şaş. B, ş, beş. Beş rakamı. Di, ş, diş. Bakın bu bir diş. Tertemiz, bakımlı bir diş. Dü, ş, düş. Hem düşmek hem de bakın buradaki gibi hayal kurmak. Düş.
D, ş, dış. Bakın bu duvarın dış kısmı ve bir de iç kısmı var değil mi? Dış, iç. Bunlar birbirinin zıttı. Du, ş, duş. Bakın bu bir duş başlığı. E, şek, eşek. Ne sevimlidir bu eşek değil mi? Bakın sevimli bir eşek. Ay, şe, Ayşe. Bakın bu Ayşe. Özel isimlerin ilk harfini büyük yazmayı unutmayın. A, teş, ateş. Bakın bu kibritin ucunda yanan bir ateş. Güneş, güneş. Dünyamızı ısıtan yıldızın ismi güneş. Şeker, şeker. Ne tatlıdır şeker. Kaşık, kaşık. Bakın yemek yediğimiz kaşık. Barış, barış. Bakın barışın simgesi güvercindir. Ağzında zeytin dalı taşıyan bir güvercin. Yaşlı, yaşlı. Yaşı çok olan kişilere yaşlı denir. Şimşek, şimşek. Bakın burada bir şimşek. Başkan, başkan. Bakın Ayşe başkan seçilmiş. Kardeş, kardeş. Bakın bu iki çocuk kardeş. Ş, la, le, şelale. Bakın akarsuların yüksekten döküldüğü yerlere şelale denir. Şem, si, ye, şemsiye. Bakın burada bir şemsiye görüyorsunuz. Ar, ka, daş, arkadaş. Bakın bu çocuklar iyi arkadaş. Yu, mu, şak, yumuşak. Bakın bu ayıcık yumuşak, çok yumuşak. Şı, ma, Şımarıklık, şımarıklık. Bakın bu kediye çok şımarıklık yapıyor. Metnimize geçebiliriz. Bakın burada Ayşe var. Ayşe başkan seçilmiş. Ayşe başkan. Hemen güzelce okuyalım. Ayşe, Ayşe, başkan, başkan. Ayşe, başkan. Ayşe başkan. Başkanlık, başkanlık. Seçimi, seçimi yapıldı, yapıldı. Başkanlık seçimi yapıldı. Başkanlık seçimi yapıldı. İsteyenler, isteyenler. Aday, aday. Oldu, oldu. İsteyenler aday oldu. İsteyenler aday oldu. Ayşe, Ayşe. Başkan, başkan. Oldu, oldu. Ayşe başkan oldu. Şakir, Şakir. İkinci, ikinci oldu, oldu. Şakir ikinci oldu. Şakir ikinci oldu. Şakir, Şakir. Başkan, başkan. Yardımcısı, yardımcısı seçildi, seçildi. Şakir başkan yardımcısı seçildi. Şakir başkan yardımcısı seçildi. Demokrasi, demokrasi ne iyi, ne iyi, demokrasi ne iyi, demokrasi ne iyi. Seçim, seçim, yapmak, yapmak ne iyi, ne iyi, seçim yapmak ne iyi, seçim yapmak ne iyi. Çocuklar bakın fark ettiyseniz burada ve bundan önceki metinlerde de birer tane bilmediğimiz, henüz öğrenmediğimiz ses vardı. Artık sesleri bilmesek de okuma yapabiliyoruz. O yüzden sesleri bilmemize gerek yok. Sağınızda solunuzda gördüğünüz bütün tabelaları okuyabilirsiniz. Şimdi bir de hızlandırarak metni yeniden okuyalım. Ayşe Başkan. Başkanlık seçimi yapıldı. İsteyenler aday oldu. Ayşe başkan oldu. Şakir ikinci oldu. Şakir başkan yardımcısı seçildi. Demokrasi ne iyi. Seçim yapmak ne iyi.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz hemen aşağıdan beğen butonuna tıklamayı, kanalımıza hala abone olmadıysanız sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri de açarak yeni videolardan haberdar olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.